Arkadaşlar kedinin bu yatışını gördüm. Ben de kayda alayım dedim. Bir hatıramız olur dedim. Şunun tipine bak, Allah'ını seviyorsan. Tövbe estağfurullah. Nasıl tiptir ya? Tövbe estağfurullah. Tık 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 tık. Böyle bir yatış var mıdır ya kedilerde? Ha? Böyle bir yatış var mıdır yani? Ben bence yoktur. Nom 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 nom. Çok güzel göbeği ya. Okşamak çok güzel. Ya bu arada biz imanlıyız yani bakın. İşte imanlıyız burada yani. Bunu da unutmayın. <sighs> Pis nom nom nom. Aa, yerim aha. Vallahi yerim. Tipine baksanıza abi şunu ya. Tövbe.